Namazda kıyamda sol ayak sağa değdiriliyor. Sünnet olduğu söyleniyor. Bu sünnet midir?
Kıyamda Hanefi mezhebine göre e, ayakların birbirlerine değdirilmesi değil, aksine ayaklar arasında e, dört parmak kadar bir mesafenin varlılığından bahseder bizim kaynaklarımız. Hı hı. Özellikle Feteva Hindi'ye bakarsanız bu şekilde ifadeleri bulabilirsiniz. Bu daha fazla e, secdede topukların birbirlerine değdirilmesi hı hı. veya rükû anında topukların birbirlerine değdirilmesi. Bu konuda İbn Abidin e, Rahimullah haşiyesinde Zahidi'den naklen sünnet olduğunu ifade ediyor. Ki bununla alakalı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte Kâb'ın Kâb'a değdirilmesi şeklindeki bir hadis-i şerifti. E, bu şekilde ifade ediyor. Ancak e, Hanefi fuka, fukahasında Zahidi'den önce bunu söyleyen yok. E, Abdülhay el-Leknevi'nin Es-Siaye diye bir kitabı var. Son ahir ömründe yazmış olduğu, hatta na tamam olan imame bahsine kadar gelen bir kitap. Orada ise bu meseleyi ele alıyor, tahkik ediyor ve diyor ki bu hadis-i şerifin yanlış yorumlanması, yanlış anlaşılması Hanefi mezhebine göre ayakların birbirleriyle teması değil, bu e, diğer mezheplerin ayakların hani saf düzenindeyken yandaki kişinin ayağına temas etmesiyle alakalı ki Hanefiler de bunu zaten tevil ediyor.
Birbirine. Hmm.
Bununla alakalı diyerek diyor ki ne secdede ne rükûde ayakların birbirlerine temas etmesi sünnettir diyemeyiz diyor. Ki e, Leknevi bunu uzunca anlatıyor.
Hmm.
Uzunca bu meseleyi tahkik ediyor. Hakikaten İbn Abidin'e baktığımız zaman bunu Zahidi'ye nispet etmiş. Feteva Hindi'ye Zahidi'ye nispet etmiş. Ondan öncesi de yok. E, bu konuda da bu gibi bazı işgaller olduğu için Hanefi fuk, e, fukahasından şunu diyenler de var. E, Zahidi'nin tek kaldığı konularda itimat edilmemeli. Yani onun bu görüşü muteber olarak bakılmamalı ki e, zaten dayandığı hadis-i şerifte e, Şafilerin delil olarak getirdiği bir hadis-i şerif ve ayaklarının birbirlerine temas etmeyle yönelik olduğu için bu konuda e, evet biz ilk dönemlerde okuduğumuz zaman ibareyi söyleyerek sünnet olduğunu demiştik ama e, Leknevi'nin bu ifadelerinden sonra ki e, Efendi Hazretlerimizin uygulamalarına da falan baktığımız zaman böyle bir değdirme söz konusu değildir.
Hmm.
O yüzden e, kıyamda da ayaklar e, dört parmak mesafesinde açık kalacak. Secde ve rükû halinde de aynı klasik bir şekilde birbirlerine değdirilmeden yapılmasından bahsediyoruz.
Böyle yapmış olanlar varsa veya böyle görmüş herhangi bir sıkıntı yok.
Bir şey yoktur yani. Bu çünkü yani netice itibariyle bu namazda bir kerahati gerektiren veyahut da namazın sıhhatine engel olan bir durum değildir.
Hı hı. Durum değildir. Tamam hocam.